Kuzey günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın baba?
İyiyim ben de oğlum. Oğlum kahvaltını yaptın mı?
Yaptım.
Kuzey benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne fikri baba?
Bak bizim havuzumuzun suları boşaltıldı. Sitedeki havuzumuzun.
Bu boşaldı biliyorum.
Evet. Ben de düşündüm. <laughs> Neredesin?
<laughs>
<laughs> Havuzumuzun suları boşaltıldı. Biz seninle şimdi gizli gizli gidip havuzun içine girip futbol oynamaya ne dersin?
Oo. Tabii ki yaparım.
Çok güzel fikir değil mi?
Evet, çok güzel fikir.
<laughs> Hadi bakalım. Gidelim mi?
Gidelim.
Dur, hadi hemen giyin. Hadi hemen koş koş koş. Kuzey. Bak.
Ay,
Evet. Bak.
bu ne?
Bak, havuz bomboş. Hadi hazır mısın havuza girmeye?
Kaka yapmış buraya baba.
Evet, hadi havuza girmek için hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel bakalım.
Ama hızlı atayım havuza. Hızlı atacağım ha.
At bakalım topu bir havuza önce.
Hızlı atayım bekle. Hızlı atacağım. Ben önce
At bakalım. At bakalım havuza.
ya havuza geldiğimde çok hissettim.
At.
Yüzesim geldi.
Hadi, hadi bakalım. Aa, efendim Emir. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Video mu?
<laughs>
Çok iyi.
Kuzey. <laughs> Sonunda havuzun içine girdik.
Abi at kaleye. Buraya geldi. Ben alırım.
Küçük bir kale koyduk.
Uy! Çok iyi ya. Sıyırdı ya. Bu sıyırdı.
Hadi bakalım gol atabilecek misin?
Yine buraya geldi.
Hadi bakalım at.
Çok iyi ya.
Evet Kuzey.
Korkacak bir şey yok ki. İşte bu.
Hadi Kuzey. Bir gol. Ha, olmadı.
Oy!
Hadi bakalım ortadan bir tane şut çekin.
Kaçırdım.
Atabilecek misin bakalım?
Kaçırdım ya. Penaltı, penaltı, penaltı.
Tamam penaltı. Tamam hadi bakalım penaltı atacaksın, tamam mı?
Ben penaltı atacağım.
Hadi bakalım. Olmadı bir daha.
Bir daha. Kuzey, Kuzey. Kendini topa ver, tamam mı? Ne?
Kendini odaklan, topa odaklan, tamam mı?
<laughs>
Kendimi topa odaklandım ya. Topa odaklan, sonra da şeye, kaleye, kalenin tam orada.
Hadi bakalım.
Kaleye ama kaleyi tam uzakta. Uzaktan atıyor penaltı. Penaltı uzaktan atıyor.
Hadi gol mü? Oley! Gol! <laughs> Süper gol.
Gol attı.
Nasıl attın orada? Süper.
Hadi getir topu.
Hadi bakalım, atayım topu.
Yapıyor. Cemal amca sizi çekiyorlar. Cemal amca, Cemal amca.
Hadi bakalım.
Seni çekelim.
Bir daha.
Ben buradan aşağı inerim valla.
Ha, olmadı.
Ben de buradan aşağı inerim. Bak kaleye vuracaksın. Cemal amca.
Olmadı.
Gol gol değil.
Kuzey seyircilerin de geldi.
Birinci
<laughs> Kuzey'in kuzenleri Mustafa ve Atlas.
İnelim mi? İnelim mi?
Tamam.
Video mu çekiyoruz?
Evet, videoya çekiyoruz. Oho! Kuzey olmadı.
Çok iyi. Çok iyi. At. Kuzey pas. Pas. Kuzey pas. Yakaladım. Hadi iki. Dur. Mustafa. Vur kale. Ben atamadım. Kenara gitti.
Evet. Çok güzel gol oldu.
Of, gol olmadı. Atacağım. Pas. Pas Mustafa. Pas. Pas. Attım.
Hadi Kuzey bir çalım.
Gelmiyor Zeki. Pas.
Kuzey'den harika bir çalım. Çok güzel bir pas.
Helal bana be.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Mustafa. Pas. Pas. Oha. Oh. Aferin Mustafa. Aferin.
Ve gol. Kazanan Kuzey'in takımı. Kuzey kazandık mı?
Aferin Mustafa.
Hadi bakalım, tamamdır.
Ben attım.
Ha, tamamdır artık bitti.
Hadi bir daha.
Artık kızabilirler oğlum, kızabilirler.
Bu son, bu son, bu son.
Artık kızabilirler.
Son olsun, bu son.
Hadi bu son gol o zaman, hadi bakalım.
Hadi bu son, bu son arkadaşlar. Hayır. Hayır, asla.
Kemal amcadan başlıyor. Kemal amca ortaya geç.
Tamam, hadi bakalım. Başlatıyorum. Al Kuzey.
Oo.
Gol! Bitti, tamam, hadi bakalım. Şampiyon çak.
Mustafa gitsin, biz oynayalım biraz.
Tamam artık oğlum bitti. Kızabilirler artık siteden, kızabilirler. Kızabilirler. <laughs> Kızabilirler artık.
Geliyor topu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım çıkıyoruz. Hadi bakalım topu alayım.
Çok güzel ya.
Evet, başka zaman yine oynarız, tamam mı? Hadi bakalım.
Bir kere daha gol atayım.